Herkese merhaba. İstediğimiz temaya uygun e, fontları nereden buluyoruz, nasıl yazıp kullanıyoruz? Onunla ilgili küçük bir video çekmek istedim. E, Google'a DaFont yazıyoruz ve sonra karşımıza çıkan ilk siteyi açıyoruz. Arama kısmına istediğimiz temaya uygun bir kelime yazıyoruz. Mesela ben burada flower kelimesini seçtim. E, sitede epey e, farklı tema ve e, temalara uygun seçenekler mevcut. Gördüğünüz gibi alt kısımdan e, epey ilerliyor sayfa seçenekleri de. Mesela ben burada e, daha önce bilgisayarımda yüklü olmayan e, Flowery temasını seçiyorum şu anda. İndirme seçeneğine bastım. İndirilenler kısmını açıyorum. Ve TIFF uzantılı dosyayı açıp yükleyi tıklıyorum. Yükleme işlemi tamamlandıktan sonra Word'u açıyorum. İstediğim yazıyı yazıyorum. Ve bu üst taraftaki yazı seçenekleri arasından indirdiğim temanın adını arıyorum. Onu seçtiğimde o fontu kullanmış oluyorum.